Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. Bugün izinli günüm, evde sizin için bir tatlı tarifi aldım. Tatlı tar- tatlı yapacağım. Şimdi malzemelerimizi sayalım. Bir buçuk bardak süt. Biraz daha buna ilave edeceğim. Bir buçuk bardak sütümüz. Şu şöyle kalsın. Yarım çay bardağı, yarım çay bardağı sirkemiz. Onu da içine atıyoruz. Bir su, bir çay bardağı suyumuz. Şöyle tutayım. Suyumuz. Bunu da içine koyuyorum. Bir çay bardağı zeyt, sıvı zeytinyağımız. Bunu da içine koyduk. Malzemelerimiz. Yumurtalarımız. İki tane yumurtayı kırıyorum. İçine iki yumurtayı kırdık. Bir tane de kabart, bir tane de kabartma tozumuz var. Bunu da ilave edeceğim. İçine şöyle bir tatlı kaşığından az tuz atıyoruz. Olmazsa olmaz çünkü yemeklerin içinde olması lazım. Şimdi bunu güzel böyle çırpacağım arkadaşlar. Hamurumuzu, şeyim, harcımızı yoğurduk, çırptık güzel gene yedirdik birbirine. Şimdi alabildiği kadar kulak memesi kıvamında bir hamur hazırlayacağız. Hamurumuzu yavaş yavaş toparlamaya başlıyoruz. Biraz buna bir ununu toparlayayım. Sonra geniş bir kaba alacağım bunu. Onu da güzel bir elimle yoğuracağım. Şu cevizimi şuraya koyayım bir. Bunu şimdi böyle geniş şey alacağım, kaba alacağım. Geniş kapta bunu elimle güzel bir halledeceğim arkadaşlar bunu. Güzel açılması için e, pürüzsüz bir hamur elde ettik arkadaşlar. Beni takip eden seyircilerim, beni seven arkadaşlarım, içeriden dışarıdan, yakından uzaktan olanlar. Bunu şimdi güzel bir hamur yaptık böyle. Bunu bunun içine koyacağım. Bu burada bekleyecek. Streçle Onun ağzını kapatacağım. Şöyle onu kapatayım. Beklesin burada. Buzdolabına koyacağım onu şimdi. Buzdolabında dört beş saat beklesin. Tabii o beklerken boş durmayacağız yine. Boş durmayacağız. Bunu hallettik. Bu böyle. Şimdi cevizimizi ezeceğiz arkadaşlar. Hamurumuzu sofranın üstüne alıp şöyle yumuşak bir hamur elde ettik bunu. Şöyle dört beş parçaya ayıracağım. Parçaladığım hamurları tekrar şöyle geri koyacağım. Üzerlerini streçleyeyim yine onları. Onlar kurumasınlar. Şöyle yapalım onu. O bunlar kurumasın. Bunu şuraya kaldıralım. Şimdi bunları ceviz büyüklüğünde parçalara ayır, ayıracağım. Yani şu şekilde altı saat dinlendikten sonra hamur kendini saldı. Şöyle bu şekilde bunları beze yapacağım. Ceviz büyüklüğünde, ceviz büyüklüğünde yere kurulduk bugün. Bugün yerlerde sürünüyoruz arkadaşlar. Diyeceksiniz bu nasıl bir baklava? Bu baklava hamur baklava tarifi ama yapılışı değişik bir tatlı olacak bu. Bezelerimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi tepsiye alıyorum. Üstü bunu kapatacağım. Bir iki üç saat daha dinlendireceğim bunu. Yani bayağı böyle bir yumuşaması gerekiyor ki ben rahat açabileyim onu. Yumuşak bir hamur zaten etmiştim, elde etmiştim. Şimdi üstünü örteceğiz onu. Yumuşayınca görüşürüz. Baklavamızı açmaya başladık. Açmaya başladım arkadaşlarım. Sevgili dostlarım. Bu tatlı başka bir tatlı.
İncecik böyle. Baklava. Midye kabuğu tatlısı. Yani baklava değil. Bunu bu şekilde toparlıyorum. Böyle. Şöyle cevizlerini bol bol ceviz koyuyorum içine. Allah Celle Şah, ezanlar şahit olsun. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Cevizlerimizi koyduk. Şöyle şimdi bunu katlıyorum. Kapatıyoruz cevizlerini. Video çok uzamasın diye ben bunu bu şekilde yapıp hazırlamıştım arkadaşlar. Şöyle şunu poğaça şeklinde böyle bunları bu şekilde bunları değerlendireceğim çünkü atmayacağım bu parçalarımı. Böyle bitince tamamını göstereceğim şimdi. Açmaya devam edelim. Hazır bir şey yok. Olursa doğalından olsun. Gücümün yettiği yere kadar bu şekilde açmaya devam edeceğim bunu bu şekilde. Hazır istemiyorum. Hazır istemiyorum.
Yırtılsın, parçalansın, ince olsun da nasıl olursa olsun zaten katlanan, katlanıyor. Ezanımız da okunuyor. Aziz Allah Celle Şah. Ezanlar şahit olsun ya Rabbi Alemin Allah. Güzel Allah'ım, sen hiç kimseyi darda zorda koyma Allah'ım. Hamurumuz bir de sabahtan beri yoğrulmuş bekliyor. Dinlenmesi gerekiyor ki rahat açılabilsin diye. Dolapta beklettim onu.
Ve Türkiye'nin yaşadığı süreçlerin tamamı neden ve sonuç üzerine yapmıştır.
İkinci hamurumuzu da açtık arkadaşlar. Bunu yine böyle toparlıyoruz.
Yani tutuklamalar engelliyor.
Şu şekilde üst üste bindirerekten şöyle çevireceğim kendime.
Bir hedefi var. Teşkilatlandırarak Anayasa tarafından verilmiş emirler doğrultusunda yaptığını o gün tutuklananların profillerine, o gün tutuklananların yapılarına baklarından bir tanesi de o dönemin Özel Kuvvetler Komutanlığı.
Kendime çeviriyorum. Şöyle büzüyorum onu ortalarını. Şöyle çekelim, uzunlamasına yapıyoruz bunu. Yine cevizimiz buradan başlıyoruz koymaya.
Bugün hepiniz e, Özel Kuvvetler Komutanlığı'nı bütün coğrafyanın her bir karesinde hep beraber seyrediyoruz.
Bu şekilde bol cevizli olacak.
Hep beraber görüyoruz. Hatırlıyor musunuz? O dönemde
Az cevizler iri iri yaptım. Çünkü diş az dişe gelsin diye.
Özel Kuvvetler Komutanlığı'na bu el bombaları e, başka yerlerde kullanıldı.
Ee, şimdi şunu şöyle bir kapatalım.
Normalde bütün silahların üzerinde seri numarası vardır.
Uzun oldu. Çekeceğim daha bir onu.
Evet. Bir tek el bombalarının üzerinde seri numarası olmaz. Dünyanın hiçbir yerinde el bombasının üzerinde seri numarası olmaz. Herhangi bir sıkıntı olmaması adına bizim eğitim yerlerimiz Türkiye'nin farklı farklı yerlerinde ve jandarmaya emniyet tedbirleri alınmış olmasına rağmen Ankara'nın girişinde Özel Kuvvetler Komutanlığı bölgeye el bombası sevk ediyor, bunu başka yerde kullanacak diye lanse edildi. Talep neydi? Önümüzdeki dönemde yaşanacak sürecin içerisinde Özel Kuvvetler Komutanlığı'nı pasifize etmek, gözden düşürmek ve sonraki yaşanacak dönemdeki bütün olaylarda bulamamak. Çünkü Özel Kuvvetler Komutanlığı'na gidecek olan şahısların tamamına yakını gönüllülük esasına gider. Hava kuvvetlerinden de özel kuvvetlerde insanlar vardı, deniz kuvvetlerinden de var insanlar. Ve bunların tamamı gönüllülük esası üzerine giderler. Ben
Hadi ben devam edeyim şimdi. Bitirince görüşelim. Arkadaşlar iki yüz elli gram tereyağısını koydum. Ee, içine tereyağısıyla baklavamızı yağsını dökeceğiz. Yani böyle bu şekilde yaptık. Yağsını dökeceğiz onu. Ee, gelelim şerbetimize. Şimdi beş bardak şeker koymuştum. beş bardak da su ilave edeceğim onu. bir, beş buçuk bardak suyumuzu koyduk. Şerbetimizi de kaynamaya bıraktık. Şerbetimiz burada kaynarken bunu karıştırdık. Kaynamaya bıraktık onu arkadaşlarım oraya. Ya bu yağı köpüğünü şöyle alacağım fazlasını. Bunu şimdi aldık. Aldım onu geri. Şunu şuraya alayım. Burada güzel kaynasın, tez kaynasın. Şurayı kapatalım şimdi. Bunu bu şekilde üzerlerine gezdireceğim, dökeceğim yağı. Fırını yüz yetmiş beşe ayarladım. yüz yetmiş beş derecede. Ha bu arada yağı çok yakmadım. Çok yakarsam e, midemizi yakacak. Kötü olacak. Sade ısıttım, koydum. Bunu bu şekilde gezdiriyorum. Yağsını döktüm arkadaşlar. Şimdi vereceğim fırına. Fırına vereceğim şimdi onu. Çıktıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Bir yandan da ağdamız kaynıyor orada. Ağdayı koydum, kaynıyor ağdamız. Ağda kaynıyor. Kaynama, kaynadıktan on dakika sonra onu da kapatacağım. Bak tatlımız soğuk, şerbetimiz ılık olacak. O şekilde değerlendireceğiz. Dökeceğim. Dökerken görüşürüz arkadaşlar. Baklavamız çıktı fırından. Soğumasını bekliyoruz. Kıtır kıtır oldu. Şöyle çıtırtısı.
İncecik, çıtır çıtır bir baklavamız oldu. Midye kabuğu. Tatlının adı midye kabuğu tatlısı. Bu şekilde. Çok güzel oldu. Şerbetini dökerken görüşürüz. Baklavamız fırından çıktı. Baklavamız soğudu. Şerbetimiz sıcak. Şimdi bunu güzel buna dökeceğiz. Dökeceğiz. Bir yandan da bana gülüyorlar bu ya kızlar, akılları sıra. Hı hı hı. İşten gelmişim de yorgunmuşum da ha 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 ha. Çok komiksiniz. Böyle döktüm. Bir yandan da kızlara laf yetiştiriyorum bu arada. Şerbet de şerbet olmuş ya. Adamısın mübarek. Şerbete gel arkadaş. Şerbetimizin sonunu döktük. Şöyle. Oh. Elhamdülillah. Güzel bir çeksin. Kıtır kıtır oldum ya. Kıtır kıtır ellerim ellerim un içinde. Ödümü kopardım be kızım. Ee, kaynar diye ödüm koptu. Şerbetimizi döktük. Isladık. Çekmesini bekleyeceğiz. Sonra tadımını yapacağız. Afiyetçesine bakacağız. Arkadaşlar ben şimdi bunu ısladım. Daha açılacak baklavam var. Onu açacağım şimdi. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bu videomu da izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Tekrar hayırlı bayramlar. Tatlımızı şerbetine verdik. Ağdasını döktük yani. Şimdi alacağız. Bir tadına bakacağız arkadaşlar bunun. Şöyle şurasından. Şunu şöyle kaldıralım. Şunu kıtırlığına bakacağız şimdi.
Bol cevizli. Bol cevizli kıtır kıtır arkadaşlar. Kıtır kıtır. Şerbetini de güzel çekti. Afiyet olsun şimdiden herkese. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Seviyorum arkadaşlar beni ta- takip eden izleyicilerim. Sevgili kardeşlerim, bacılarım. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.